Newton Principia'yı yayınladığında ya da kalkülüsü icat ettiğinde ya da şunu yaptı, bunu yaptı. Şöyle mi zannediyorsunuz? Herkes bekliyor. Newton ne yapıyor? Öyle bir şey yok. Asistanı bile bilmiyor ne yaptığını. Newton üniversitede klasik programa göre ders veriyor. Mecbursunuz. Yukarıdan belirleniyor her şey. Yani yeni bir şey icat ettiniz, bu herkes sıraya girmiş, bunu bekliyor, hemen bunu müfredata dahil ediyor, toplumsallaşıyor. Öyle kolay değil. Yani bilginin dolaşımı, bilginin toplumsallaşması, bilginin kurumsallaşması, bilginin değere dönüşmesi. Bilginin iktisadi bir değere, ekonomik bir değere dönüşmesi, bilginin moral bir değere dönüşmesi öyle kolay şeyler değil. Bunlar sabahtan akşam olmuyor. Bugün de sabahtan akşam olmuyor. Hele o dönemdeki ulaşım, iletişim araçları, altyapıyı düşündüğünde öyle çok hızlı olmuyor. Değil mi? Bir sürü şeyler kuruluyor. Tuhaflık odaları kuruluyor, değil mi? Müzeler kuruluyor. Doğa, Natural History müzeleri kuruluyor. Sonra kafe house'lar kuruluyor. Belirli davranış tipolojileri geliştiriliyor. Burjuva sınıfı, ekonomik sınıflar da kendisini nedir onun adı? Ne sınıfı? Burjuva sınıfının karşısındaki? Burjuva. Burjuva sınıfına karşı güçlendirmek için yeni bilimi kullanıyor mesela. Yeni bir bilgi bu. Değil mi? Mesela Burjuva'ya mensup olanlar kızlarını bu bilgiyle donatıyorlar. Çünkü asaletleri yok. Diğer sınıfa karşı asaletlerini bilgiyle kazanmaya çalışıyorlar. Ya bilgi dediğin hadise basit bir hadise değil yani. Arkadaşlar öyle <laughs> yazılıp çizili gibi değil. Yani o toplumsal çatışma, sınıf çatışmaları içerisinde de yer elde ediliyor. Politik tartışmalarda yer ediniyor filan. Eğer bilginin teknolojiye dönüşmesi ve bu teknolojinin hem olumlu hem olumsuz anlamdaki ürünleri meseleyi farklılaştırıyor. Ve dolayısıyla sizin tüm o olup bitenleri total bir adın altında toplamanız vakit alıyor. Bilim kavramının bugünkü haliyle kullanmaya başlanması 1830'ları buluyor.